Et qu'on continue. <coughs> Je vais essayer d'aller au bout. Deuxième chose, on l'a vu <coughs> ce matin <coughs> à travers le, <coughs> le campus.
Macron destek verdiği Ermenistan'ın yenilmesini hazmedemedi. Yenilgiyi hazmedemeyen Türk düşmanı Macron, Dağlık Karabağ konusunda dünyada hiçbir devletin cesaret edemediği bir adım attı. Ermenistan'ın bile tanımadığı kağıt üstündeki Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'ni tanımak için harekete geçti. Fransız Senatosu bugün beş senatörün gündeme getirdiği söz konusu önergeyi görüşmeye başlıyor. Rusya lideri Vladimir Putin ise bu konuda yaptığı açıklamada Dağlık Karabağ Ermenistan dahil kimsenin tanımadığını hatırlatan Putin, Karabağ'ın nihai statüsü belirlenmedi. Bugün var olan statükonun devam etmesi konusunda anlaştık. Bundan sonra ne olacağına gelecekteki liderler, gelecekte bu süreçte yer alacaklar karar verecek demişti. Dağlık Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'ı destekleyen Macron, skandal tasarıyla bir kez daha çizgiyi aştı. Tasarıda Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği destek kınanırken, hiçbir kanıta dayanmayan Suriye'de cihatçı savaşçı yalanı da yineleniyor. İki yüzlü ayrılıkçı faşist siyasetiyle dikkatleri üzerine çeken Macron, geçtiğimiz hafta sonu Ermenistan için yardım toplayan bir derneğe destek ziyaretinde herkesi şaşırtarak, uluslararası hukuka göre Dağlık Karabağ bölgesi Azerbaycan toprağıdır. Egemen devletin talebi olmadıkça da müdahale etme hakkınız yoktur, demişti.
Qu'est-ce qui vous empêche, vous, d'intervenir dans la lutte contre le terrorisme?
Mais on le fait. Et donc ça, on le fait dans le travail, dans un travail de coopération. C'est ce qui fait d'ailleurs, vous avez sans doute noté que j'ai été le premier dirigeant international à dénoncer l'importation de djihadistes de la zone syrienne dans cette région. Unilatérale. Je l'ai fait aussi quand la Turquie l'a fait en Libye. Je pense que c'est une, une responsabilité énorme. Et, mais il faut bien voir, le, dans le droit international, ce qui se passe au Karabakh et dans les sept provinces, tel que c'est reconnu par les Nations Unies, c'est un territoire azéri. Et, et donc vous n'intervenez pas s'il n'y a pas une demande de, du, de l'État souverain. Nous sommes intervenus au Mali parce que l'État malien et la région a dit nous sommes attaqués par des terroristes, il y a un califat, on y va. Nous sommes intervenus en zone syrienne dans le cadre d'une coalition internationale parce qu'il y avait un califat territorial terroriste qui menaçait les États et qu'il y avait un compromis international. Là, la situation est très différente, c'est ce qui fait sa complexité.
Kelbecer bölgesi için Erivan yönetimi on gün ek süre istedi ve süre salı akşamı doldu. Süre dolmadan önce Kelbecer'deki işgalci Ermeniler binaları yıktı, ağaçları kesti, kamyonlara demir tahta ve direkleri yükledi. Yanan evlerden dumanlar yükseldi. Kelbecer'de kalan son işgalci Ermeni askerlerse otobüslerle bölgeyi terk etti. Bazıları yüzsüz bir şekilde zafer işareti yapıp bayrak açtı. Ancak asıl bomba Kelbecer'deki Ermenistan askeri karargahında patladı. Ermeni askerler karargahı kendi elleriyle havaya uçurdu. Bu sırada Azerbaycan tarafında Kelbecer'e girmek için son hazırlıklar kar yağışı altında yapılıyordu. Tüm tanklarda Azerbaycan bayrağı vardı. Saatler gece yirmi dört sıfır sıfırı gösterdiğinde Muzaffer Azerbaycan ordusu en büyük ve kadim ilçesi Kelbecer'e giriş yaptı. yirmi yedi Eylül'de başlayan savaşta bozguna uğrayan Ermenistan'da ise siyasi çalkantı bitmiş değil. Son olarak Başbakan Nikol Paşinyan, Savunma Bakan Yardımcısı Gabriel Balayan'ı görevden aldı. on Kasım'dan bu yana aralarında Dışişleri ve Savunma Bakanlarının da olduğu dört bakanın istifa ettiği Ermenistan'da muhalif partiler yenilgi anlaşmasını imzalayan Paşinyan'ın koltuğunu bırakmasını istiyor. Bugün yeni bir açıklama yapan Başbakan Paşinyan, Dağlık Karabağ'a yerleşen Rus barış güçlerinin geleceğiyle ilgili konuştu. Tabii beş yıl içinde bölgede güvenlik ve istikrarın sağlanması için çaba gösterilmesi gerekiyor. Ancak Karabağ sorunu uzun süredir devam eden bir çatışma olduğu için Rus barış güçlerinin kalışının beş yılda sınırlı kalacağını düşünmüyorum, dedi. Ermenistan'da Kasım ayında gerçekleştirilen bir anketse Ermenilerin Dağlık Karabağ'ı tamamen kaybetmesinin önüne son anda geçen Rusya'ya bakışı ortaya koydu. Ermenilerin neredeyse yüzde seksen beşi Rusya'yı ülkelerinin müttefiki olarak görüyor. Ankete katılanların yaklaşık yüzde seksen dördü Rusya'ya karşı iyi bir tavırları olduğunu söyledi. Rusya'nın kendilerini sattığının ve Putin'in zamanında müdahil olmadığı için Azerbaycan'a Karabağ'ın yüzde yetmişini kaptırdıklarının farkında olmayan cahil Ermeni halkı hala ayakta uyumaya ve gönüllü bir şekilde Rusya boyunduruğunda yaşamaya devam ediyor. Anket, Ermenistan'da yaşayan her beş kişiden dördünün Moskova'dan askeri ve siyasi yardım almaya hazır olduklarını gösterdi.
yüzde dokuz nokta dörtlük bir oransa Rusya'dan hoşlanmadığını dile getirdi. Ankete katılanların yüzde altmış iki nokta üçü Rusya'yı Ermenistan için dost ülke olarak nitelendirdi. İkinci sırada İkinci Karabağ Savaşı sırasında Ermenistan için kılını bile kıpırdatmayan Fransa yüzde otuz dokuz noktayla, üçüncü sıradaysa yüzde altı nokta dört ile İran yer aldı. Diplomasi kanalında da sıcak gelişmeler var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Salı günü telefonda Dağlık Karabağ'daki son durumu görüştü. Liderler gözlem ve denetleme amacıyla Türkiye'nin Rusya ile kuracağı ortak merkezin en kısa zamanda faaliyete geçmesi için mutabık kaldılar.
İndi nə oldu bu xəritələr? İndi bu xəritələr cəhənnəmə getdi. Bu xəritələr artıq yoxdur. Və bu gücü topladıq. Lazım olan anda vurduq, əzdik düşmənin başını. Elə əzdik ki, onu əbədi yadda saxlayacaq. Əbədi. O damğanı vurduq. Azərbaycan xalqı müzəffər xalqdır. Azərbaycan ordusu müzəffər ordudur. Biz döyüş meydanında qələbə qazanmışıq. Siyasi müstəvidə qələbə qazanmışıq. Torpaqlarımızı işğalçılardan azad etmişik. Bugün Ağdamın azad olunmasını mən e, xalqıma böyük qürur hissi ilə bu xəbəri çatdırıram, bu müjdəni verirəm. Və bugün bizim yaşadığımız e, günlər, e, yaşadığımız anlar əminəm ki, hər bir Azərbaycanlının yaddaşında əbədi qalacaq. Biz tarix yazırıq, yeni tarix. Xalqımızın, ölkəmizin yeni, şanlı tarixini yazırıq. Bu zəfər tarixidir. Bir daha əziz xalqım, əziz Ağdamlılar, sizi bu gözəl tarixi hadisə münasibətilə ürəkdən təbrik etmək istəyirəm. Sizə can sağlığı, xoşbəxtlik arzulayıram. Ağdam bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.